M H P Genel Sekreteri ve Bursa Milletvekili İsmet Büyükataman, M H P Bursa İl Başkanlığı'nda basın mensupları ile bir araya geldi. Büyükataman hem gündeme dair hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaptığı çalışmalarla alakalı açıklamalarda bulundu. iki bin yirmi beş yılında dünyada kritik gelişmelerin yaşandığını belirten Büyükataman, Türkiye'nin güçlü olması gerektiğine vurgu yaptı.
iki bin yirmi beş yılında hem dünyada hem de bölgemizde son derece kritik gelişmelerin adeta baş döndürücü bir hızla yaşandığı, sistematik bir plan dahilinde tedavüle sokulan karanlık hesapların devrede olduğu çalkantılı bir yılı geride bıraktık. Bölgesel ve küresel krizlerin her geçen gün yaygınlaştığını, küresel sistemdeki derin çatlakların günden güne büyüdüğüne ve sistemin artık işlemez hale geldiğine hep beraber şahit olduk. Dünya genelinde yaşanan bu kaotik ortam ve coğrafyamızda yaşanan gelişmeler ülkemizin olası riskler karşısında her zaman hazır olması gerektiğini bizlere bir kez daha hatırlatmıştır.
Büyükataman, terörsüz Türkiye süreciyle alakalı da konuştu. Türkiye'nin terörden arındırılacağını belirtti ve terör örgütü P K K'nın kendini feshettiğini hatırlattı.
Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin öncülüğünü yaptığı Terörsüz Türkiye ve Terörsüz Bölge hedefimiz mutlaka başarıya ulaşacak. Yıllarca mazlumların kanını akıtan, Türk-Kürt demeden katleden terör belası tarihe karışacaktır. iki bin yirmi beş yılının en önemli hadiselerinin başında Terörsüz Türkiye hedefimiz kapsamında elde ettiğimiz kazanımlar gelmektedir. Bu kapsamda terör örgütü P K K kendini feshettiğini açıklamış. kırk yıllık terör belasının son bulması için önemli bir eşik aşılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti hiçbir taviz vermeden, hiçbir pazarlık yapmadan terör örgütünün ön şartsız şekilde feshini sağlamıştır.
M H P Genel Sekreteri İsmet Büyükataman, Türkiye'nin diğer sorunlarıyla alakalı da çalışmalarını devam ettirdiklerini ifade etti.
Sosyal meselelerden ekonomiye, gençlerimizden emeklilerimize ve dar gelirli vatandaşlarımıza kadar birçok konuda milletimiz için çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Biliyoruz ki iç cephemizi sağlam tutmanın en önemli yolu zihnen sağlıklı bir toplum olmaktan geçmektedir.
Özellikle son yıllarda artarak devam eden şiddet olaylarının çocuklarımızı hedef alması hepimizin vicdanlarını kanatmaktadır. Evlatlarımız bizim geleceğimiz, umudumuz, yarınlarımızın teminatıdır. Çocuk, çocuklarımızı her türlü kötülükten korumak hepimizin öncelikli görevidir. Bu yüzden suça karışmış veya suç işlemiş çocuklarla ilgili ne gerekiyorsa yapmalıyız. Adaletin sağlanması için hep birlikte mücadele etmeliyiz.